Boring.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Edgar'la çılgın modu bitirmeye çalışacağız. Ve çılgın modu bitirmek biliyorsunuz ki imkansız gibi bir şey. Ve biz rekor gibi bir şey kıracağız şimdi.
I'm lagging.
Çılgın bayağı zor bir şey zaten. Arkadaşlar yani çılgını bitirmek bildiğiniz imkansız. İmkansız bir şey yapmak eşittir çılgın. Çılgınla Edgar oyunu. Çılgınla Edgar oyunu.
Don't be salty.
Arkadaşlar bakın zaten boss, boss'ta çılgınla asla öldüremezsiniz yani çok zor bir şey. Ama ben çılgını öldürdüm bir kere. Ama onu farklı bir karakterle yaptım. Yani yakın, yakın savaşla yapacağım için bu rekor gibi bir şey olacak yani.
I'm lagging.
Rekor var, rekor var bende. Rekorluk kişi var bende. Zaten bende re- rekoru kıracak biri var. Yani öyle bir güç var işte yani. Direkt zaten ölüyor. dört kaldı bu arada arkadaşlar. Ama canını bayağı azalttım. Ve hala hiç ölmedi. Hiç ölmeden yapmamız lazım. Yani ama bitirirsek de yani dünya ikincisi falan olurum yani en, en azından. Bir kere ölürsem. Çıldırma süresinde de bir dakika var.
I'm lagging.
Çıldırmayı nasıl yeneceksem.
I low-key want to win this game.
Niye bana vermiyorsunuz ya?
Leave me alone.
Arkadaşlar zaten çıl, çılgını zaten yenmek imkansız bir şey. Ama bunu bir de Edgar'la yapacağız. Yani bu kadar fark.
Don't be salty.
Kaç? Arkadaşlar görüyor musunuz? Çılgın olmadan ölecek bu. Çılgın olmadan.
Don't touch the scar.
Çılgın modunu göremeyeceğiz arkadaşlar. Görmezsek çok iyi olur. Çünkü ölümcül bir şey olduğunu biliyorum.
I low-key want to win this game. Ew!
Ama arkadaşlar galiba geliyor.
Arkadaşlar çılgın! Hayır, buna izin veremezdim işte.
Don't look at me. Get away from me.
Edgar'la çılgın oynuyorum. Ölmeden mi? Rekor kırdım. Rekor kırdım. Kesin bu rekorda.
Great, now everyone hates me.
Arkadaşlar ikinci falan da olursam hiç üzülmem valla. Çok büyük bir şey yaptım.
I could do this if I wanted to.
Bence bu çok büyük bir şeydi. Çılgın ikiyi de bitirmem bence bayağı zor olur.
Boring.
Ama arkadaşlar bu çok büyük bir şey. Nerede benim boss şeyim? Tek yapmak istediğim şey buydu zaten. Edgar'dı ya. Nerede gözüküyordu boss? Heh. Geçilen son boss savaşı seviyesi çılgınmış. Ve ben çılgını bitirdim şu an. Çılgın ikiyi de bitiririm diyorsanız videoya like atın arkadaşlar. Ölmeden bitirdiysem onda bir kere ölmekle artık bitiririm yani. Ne olacak? Kolay arkadaşlar ya. Yaparım bence, çılgın kolaydı. O zaman çılgın ikiyi de yaparım. Ne olacak yani? Bir seviye yüksek sadece.
Uh, back on the grind.
Ama sadece öyle o modlara geçmeden onu öldürmemiz lazım.
Get away from me.
Yani hiç seviye bile olmazsa yaparız artık. Zaten o da yeni, yeni ezik bir şeydi.
Leave me alone.
İki takım arkadaşı da gitti mi? Bu ne? Hemen öldüler bunlar. Ya Edgar'sın bak, ölmezsin ya.
Great, now everyone hates you.
Ben tek başıma bitiremem ki. Şimdi yeni...
Get away from me.
Arkadaşlar bu çok zor olacak işte. Biraz güçsüzlerle doğduk çünkü.
Don't look at me.
Arkadaşlar ya hep boss bana dalıyor. Boss'un öfkeleneceğine ben öfkelendim ya. Boss, boss'un öfkelenmesi gerekirken ben öfkelendim. Hı.
Leave me alone.
Hadi biraz daha enerji yap ya. Çılgın ikisin. Azıcık enerji koyuyorsun ya.
Don't look at
Sen hep break time is over diyor.
I'm lagging.
Lan biz okulda mıyız ya? Çıldırma süresini arkadaşlar çok var.
I'm lagging.
Biz daha onu ama çıldırtmadan öldüreceğiz. Çıldıramazsın hocam. Arkadaşlar çıldırdığında roketlere çok dikkat etmeniz lazım.
Leave me alone.
Çünkü çılgınlığında ölümsüz bir şeye dönüyor. Ama çok biraz da kolay bir şekilde ölüyor arkadaşlar.
Great, now everyone hates Leave me alone.
Hayır. Bana dalmayın abi ya. Zaten azıcık canım var.
Way.
Hayır. İnanamıyorum. Adam tek kaldı.
I low-key wanna win this game. I'm lagging.
Arkadaşlar ama daha deliye dönmedi nedense. Ben döndü sandım. Dönmemiş.
So much tryharding.
Hayır.
YOLO! Woo!
Güçlü takım gelsin hadi. Hadi güçlü takım gelsin. Arkadaşlar bu bunu sizin için yapıyorum. Çılgın ikiyi bitirmeyi. Bazı insanlar çılgın on dördü falan bitiriyor ama benim için çok büyük bir şey olacak. Çünkü Brawl Stars'ı çok fazla oynamıyorum.
Boring. Get away from me! I really think I'm gonna win this game. Leave me alone!
Bırak lan.
Ew!
Bacağım titremeye başladı artık. O kadar güçlü bir mod ki zaten. Çılgın ikiyi yenmem benim için çok büyük bir mucize oldu.
Great, now everyone hates me.
Mucize ne? Mucize olacak. Mucize. Lan bana bana. Ya hep bana dalıyor ya.
Get away from me!
Kolum titriyor.
Big yikes.
Ben bunlara güvendim biraz.
Don't touch the star! C E O of Brawl Stars. Don't touch the star! Ew!
Yok arkadaşlar.
Oh, easy, knucklehead.
Olmuyor.
Get away from me!
Ne yapacağız? Bir dahakinde artık güzel adam çıkmasını isteyeceğiz. Ne yapacağız ya? Artık başka bir şansımız da yok.
Oh, easy, knucklehead.
Leave me alone.
dokuz bin kupayım, ondan düşemem. Daha dün dokuz bin kupa, kupa oldum, ondan da düşemem.
So unfair.
Çılgın basına çok az kaldı.
Oh, easy, knucklehead.
dört, üç, iki, bir. Hayır.
C E O of Brawl Stars.
Tamam lan, en büyük sensin. Hayır.
I'm shook.
Bu boss Ohio'da yaşıyor olabilir mi? yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Hadi be, doğacağım artık.
Don't can't look at me. Leave me alone. Don't be salty. Don't look at me.
Tamam tamam.
I'm lagging.
Ultimate power sende. Sende oğlum ya. Tamam, rahat bırak ya.
I'm shook.
Hadi saldırın.
Oh, easy, knucklehead.
Hayır bak, bir kere vuracaksın abicim bak ya. Arkadaşlar.
Great, now everyone. YOLO! Woo!
Çılgın ikiyi Edgar'la bitirdim. Arkadaşlar. Sonraki videoya kadar bay bay. Bay bay arkadaşlar.